Merhaba arkadaşlar, yayından çıktım. Biraz yorgunum, kusura bakmayın ama size bu videoyu çekmek istedim. Bayağıdır çekmek istiyordum, çekemiyordum. Sandığım yoktu. Şimdi size sandıklarla geldim be ben. Evet. Bu sezonu taç olarak bitirdim ben, şu an platinim. Bunu kafalarını aldım ama saçma şekilde kıyafeti gelmedi. Bu sezonda asa doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Sezonu taç olarak bitirdik. Şu an Groza'yı da alacağız arkadaşlar. Elmas oluruz. Direkt bizi platinden başlattı. Hatta yalan söylüyorsun diyenlere kapak olsun diyeceğim. Şimdi. Şimdi bekleyin. on birinci sezon bakın. Şimdiki sezon böyle. Gene taça kasacağız arkadaşlar. Biz yavaş yavaş video başlayalım. Nelerimiz var? Bir tane malzeme sandığı var. dört tane premium. üç tane de klasik sandığımız var. U C'de çekip Royal Pass alacağım arkadaşlar bu sezon. Hatta U C'yi çekmek için konuştum. Güvenliği yerden çekmek için en güzel site Perdişler arkadaşlar. Size söyleyeyim dedim. Bir saniye arkadaşlar, şu an mikrofonum devre dışı kaldı. Bekleyin arkadaşlar. Mikrofonumu takayım. Evet arkadaşlar, şu an mikrofonumu açtım. Benim mikrofonum var. Onu yaptım. Şimdi ilk önce bir askeri sandık açabiliyor muyuz? Evet. Şöyle hıp hızlı açalım. O oyun sesi biraz fazla açık. Süleyman abi oyun, oyun fazla. Aynen. Şöyle sesini kıstık biraz. Ben de kulaklık olduğu için zaten az geliyor bana. Şöyle. Evet, bitti şu an. Buradan bana şu an mini desenim var. Kıyafet çıksa veya araba deseni, şu araba deseninden hiç yok. Evet, şöyle bir fokus yapalım. Bir tane açalım hemen. Bir bakalım ne çıkacak. Facecam videolar da gelsin istiyorsunuz. Instagram'dan yazanlar var. Cidden emin olun. Hiçbir şey çıkmadı buradan. Tabi beklemiyorduk. Facecam videolar yapacağım arkadaşlar. Ama bunu yüz abonede yapacağım. Çünkü şu an çok içerik yapmıyorum. Şöyle bir tane klasiğimizi açıyorum. Şöyle zaten internet yavaşladı. Bu aralar biraz internet sorunum var. Neden diye sorarsınız. yedi yirmi dört oyun oynuyorum taç olmak için. O yüzden arkadaşlar. Yani internet yavaş fakir falan diyen egolulara buradan bir ses olsun. Açalım bir sandık.
Hadi güzel bir şey çık. Eh işte. İdare eder. İdare eder bir şey. Hadi bir kar doksan sekiz alalım. Avradımı ne kastı lan? En, herkesin istediği şeyi istiyorum şu an. Valla çıkarsa ben malzeme toplamak için şöyle ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar abi? Çıkarsa cidden yapacağım bunu. Nerede bu? Heh. Bu Scarlet'in şey için iki bin U C falan yatıracağım. Harbi yapacağım. Şu malzemeden çıkartmak için, yükseltmek için. Yaparım valla. Beni bilen bilir, ben deliyim. Ne çıktı bize? Boktan şeyler çıktı. Arkadaşlar hesabımı merak edenler için tanıtımım var benim. Şöyle parçalı diyelim bir. Parçalayalım. Gitsin. Bir parçalayalım ha. Bu puzu şöyle tekrar açmaya devam ediyorum. En çok premiumlardan güveniyorum zaten. Güvenim oradan. Benim. Şöyle bakalım. Oo, tava deseni çıktı. Hiç tava desenim yoktu benim. Arkadaşlar şu an şok içindeyim. Hiç tava desenim yoktu. Allah. Vallahi hiç tava desenim yoktu. Bakabilirsiniz hatta hiç tava desenim yoktu. Vallahi yalan söylemem ben. Vallahi tava deseni çıktı vallahi. Dün de bir video çekecektim. Eksiklikler oldu. E, montaj şeyim, uygulamam bir şeyler oldu. Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kızı dövüyorlar. Bizim adam da geldi. Amınıza koyayım diye. Oğlum ne oluyor? Bu ne lan? Ananı avradını. Ne oldu lan? Ha, bu kıyafet olunca geliyormuş. Yanlışlıkla şuna basmışım. Yanlışlıkla şuna basmışım. Ya bu onun şeyi tamam. Şimdi buradan ne çıkarsak mutlu olurum. Şu kask çıkarsa mutlu olurum. Şu kıyafet. Bir de şu çanta çıkarsa mutlu olurum. Şunları pek mutlu olmam. Bunu pek beğenmem. Ama ben hepsine basacağım gene de. Çıkan şey gene de mal maldır kardeşim. Beleş mal boktan tatlıdır. Açtım bir tane. Bakın premium sana güveniyorum bebeğim.
Nasıl ya? Küfür ettim ya şey, ben montajlarım orayı. Yani annenizden korkmayın. Şimdi hadi bakayım. Çık. Ne olur çık. Ne olur. Ne olur. Ne olur Pokemon yesin. Pokemon yesin sen bana kar doksan sekiz versin. Ama premium sizden güvenim vardı benim ya. Şu çıksa bile benim için güzel bir şey. Şöyle açalım. Kaç dakika oldu lan? İyi altı dakika yedi dakika olmuş. yedi dakika olmuş arkadaşlar şu an. Bekle şöyle. Bir kere şöyle geç desem ki. Geçmeyeceğim bunu inada. Hadi. Bak size güveneceğim vardı. Sadece bir tava çıktı ya. Şöyle bir bakalım görev var mı? Görevlere bakalım. Ya böyle sandık açma görevleri var arkadaşlar. Onlar. yüz tane epic şey varmış. Bir tane paraşüt deseni çıksaydı vallahi iyi iş yaparmış. İşte böyle arkadaşlar. Video kısa sürdü biraz. Kaç dakika? yedi sekiz dakika olmuş. Biraz kısa geçti arkadaşlar. Özür diliyorum ondan dolayı. Royal Pass alınca da şunların hepsini alacağım. Royal Pass alma videosu da çekeceğim arkadaşlar. Şu altı yüzlükten alacağım. Şu an U C çekmek için hazırda otuz T L'm var. üç yüz U C çekeceğim. Zaten iki rap'iyim. Bir sürü şey de yapıyorum. Royal Pass'ta kasıyorum. Kar doksan sekiz desenimi alacağız bu sezon. altı yüzlükten alacağız inşallah. Bu arada bu sezon yüz yaparsam çok güzel olacak arkadaşlar. Çünkü yüzde efsane bir kıyafet var. Şu. Bir tane bu var, bir tane bu var ama bu daha güzel bence. Daha hayvanatsı bir şekil. Yani bu pek takdim etmiyor kimseyi. Sandığı ne ya? Oh yeah, oha. Sandıktaki A K M'ye gelin abi. Bunu çıkartırsam kudurum ben herhalde. Yani millete hediye edebiliyoruz. Bokumu. İşte böyle arkadaşlar. Bu arada size bir tane kanal önereceğim. Çok güzel bir kanal ve önemli bir kanal. Yapan kişiyle arkadaşım tanıyorum ben. YouTube'a girdiğimiz zaman şöyle Feridun Taklı. Yanlış yazdım.
Aynen. doksan bir abone. yüz abonede çekiliş yapacak arkadaşlar. Belki siz de duymuşsunuzdur. yüz abonede çekilişi vardı. Çekilişi derseniz ucu çekilişi tabii ki de arkadaşlar. P U B G MOBİLE hakkında çok fazla video çekiyor. Hatta size bir tane videosunu göstermek istiyorum. Feridun kanka şey atma, diss atma değil mi? Diss atma kanka. Seni reklam yapıyorum. Diss atma kanka. Şöyle. üç bin önce değerinde şey açtı. Sandık açtı. Onu yaptım. Sizi şanslı mı şanssız mı? Bakın yanında biz de varız aga. P U B G'deyiz. Aa. Kafayı yedi la telefon. İnternet çekmiyor. Şöyle bir göstereyim size. İşte böyle agalar. üç bin önce harcadı. Ben şu an başka bir odadayım. Buradan çekmiyor. doksan bir görüntülenme yirmi like almış. Bence hakkını vermiş arkadaşlar. Bir eksi like attı o şerefsiz bu akşam. üç bin önce değerinde şeyler açtı. Yani ayıp. Yani bayağı ayıp arkadaşlar. Ama arkadaşlar dokuz kişi. dokuz abone daha olduğunda toplamda bir Royal Pass çekilişi var arkadaşlar. yüz kişinin arasından Royal Pass çekilişi yapacak. En, yani videoyu çekecek. Bir tane video çekecek. O videoda söyleyecek. Ee, o videoda söyleyecek. O video like atacaksınız. Kanalına abone olacaksınız. Ve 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 en önemlisi de ne yapacaksınız? Yorumlara katılıyorum deyip I D'nizi yazacaksınız arkadaşlar bu çocuğa. yüz abone de yapıyor arkadaşlar. Siz buna abone olun ve kendiniz kazanın. Sadece bir tıkla kendiniz kazanıyorsunuz. Bekleyin. iki dakika Feridun. Abonelikten çıkıyorum, kusura bakma kardeşim. Şu an mesela doksan abone diyelim. Gözüküyor şu an hani. Abone olup sadece şöyle bir saniye bildirimleri şu şekilde açmak. Böyle yaptığınız anda bir Royal Pass'ınız oluyor yani. Çok kolay arkadaşlar. Çekilişin içinde ben de varım tabi. Şöyle P U B G MOBİLE bug'ları harika falan diye video atmış. Hani efsane. Ama seslendirmesiz video. Evet. Bug'ları ve komik videosu. Komik videosu P U B G MOBİLE.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arkadaş çok emek veriyor şu an P U B G MOBİLE videolarına. Bakın biraz ses atacağım. Ferun kanka diss atma. Şöyle bin iki yüz U C'si var ve toplam e, iki bin sekiz yüz U C aynen. Yok, bin sekiz yüz U C değerinde şeyler açtım. Onu da izleyebilirsiniz. Böyle videolarını göstereyim arasını. Logosu var, logo yaptı. Bayağı video çekmeye başladı bugünlerde. Oyuncak açılımı. Evet. Bu arada yeğeniyle de video çekiyor ara sıra. Arkadaşlar bu kanala like atıp abone olun. Benim için olun aga. Bu videoda like atıp kanalıma abone olun. Şöyle hatta. Arkadaşlar yani ben de yapıyorum. yüz abonede ben de çok güzel bir çekiliş yapacağım. Ee, ne yapacaktım? Abi ne yapacaktım ben? Fuck. Neyse ha. yüz U C değil. Tam tamı üç yüz U C çekiliş yapacağım. yüz abonede ben de üç yüz U C çekiliş yapacağım. Cidden bakın bu videoda yaptım şu an. Şu an hatta göstereyim ben de. Burada çekiliş vardı. Instagram'dan da katılanlar vardı. Diyor. Ben kazandım diyor. Abi ben kazandım. Çocuk ben kazandım diyor. Tek kişi o yazmış zaten. Instagram'dan da katılabiliyorsunuz arkadaşlar bu çekilişi. Ama bitti. yetmiş dört U C çekilişimizi toplamda Osman Ömer aldı. Osman Ömer arkadaşımız. Bu ne lan? Kabusunuz. Burak. Burada. Fuck. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bay bay.